Tamam. Buyurunuz efendim.
Efendim merhabalar. Hoş geldiniz İzmir'e, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Çok memnun olduk.
Harikasınız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sayenizde, arkadaşlar sayesinde düşünmüşler. Biz de atladık geldik. Ben güneyden geldim, denizden. Ama büyük bir e, sevinçle geldim. Çünkü ben İzmir'e hastayım başkanım. Hastasıyım hakikaten.
Hangimiz değiliz? Hangimiz değiliz? Hepimiz hastasıyız İzmir'in.
Rahmetli babam Karşıyaka, Karşıyaka Ortaokulu'ndan mezun olmuş. bin dokuz yüz otuzlarda düşünsenize. Yani ama yani lise san, meğerse lise değilmiş, ortaokulmuş o. Ben lise sanıyordum. Ee, okul müdürüne telefon açtım. Ayhan Bey lise değil, ortaokul burası dedi. Ha dedim. Lisede nerede okudu dedim. Babam da kolejde okumuş, İstanbul'da liseyi ama ortaokul İzmirli. Adamcağız İzmir, İzmir diye diye vefat etti bin dokuz yüz seksen ikide ama hep kalbinde İzmir vardı Şahap Sicimoğlu. Çok... Hoppa. Ne oldu? Evet efendim. Şimdi başkanım siz bir seçimde bir, bir şey oldunuz. Bir neydi onun adı? Bir e, Avrupa
Avrupa Konseyi Bölgeler Meclisi Başkanı. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
kaç, kaç kişi arasında, kaç başkan, bütün ülkeler arasında?
Ya yüz kırk altı ülkeden yüz otuz bin yerel yöneticinin yüz otuz bin.
yüz, yüz otuz bin de bir, bir mi oldunuz?
Evet. Evet efendim. İzmir. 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 İzmir.
Yok, müthiş bir ülke. Şimdi ben biliyorsunuz dünyayı bildiğim için her tarafı, bütün aşağı yukarı gezmediğim ülke kalmamıştır. Efendim, İzmir'e en yakın güzellikteki yer Atina ama o bile İzmir kadar ya da Selanik'te olabilir. O bile İzmir'in tılsımı yok. Burası tılsımlı bir ülke. Siz, yani şimdi siz nerede oturduğunuzun farkında değilsiniz. Hakikaten. Farkında mısınız? Farkında mısınız? Dünyanın, buranın adı kutsal topraklar. Kutsal topraklar. Dünyada hiçbir şey yokken İzmir vardı.
İzmir. Güzel İzmir'in güzel insanları. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben çok kısa birkaç cümle söyleyip bu olağanüstü güzel akşamı sizlerle buluşturacağım ve ondan sonra ayrılacağım. Sadece birkaç şey söylemek istiyorum. Birincisi, bu Körfez Festivali bugün başladı, yarın ve öbür gün devam edecek. Yatlardan kanolara, işte yelkenlerden yüzme yarışlarına her şey var ve Körfez'i özellikle yirmi dokuzunda izleyin. Tavsiye ederim. Rengarenk şıkır şıkır bir İzmir olacak. Bu İzmir fotoğrafı geleceğin İzmir'inin ilk fotoğrafıdır. Onu göreceksiniz. Körfeziyle barışacak İzmir, Ve cıvıl cıvıl rengarenk yirmi dört saat yaşayan bir sahneye dönecek. Çok az kaldı. O nedenle bu Körfez Festivali'nin tadını çıkarın. Bir bunu söyleyeceğim. İkincisi İzmir'le ilgili. İzmir gerçekten kutsal topraklar. Çünkü bu cumhuriyet en çok İzmir'e yakışıyor. En çok İzmir'e yakışıyor. Kimse kusura bakmasın. En çok İzmir'e yakışıyor. Sadece şunu bilmemiz lazım. Cumhuriyet, demokrasi ve barış dünyanın en güzel sözcükleri, dünyanın en güzel değerleri. Ama bir şeyi asla aklımızdan çıkartmamak mecburiyetindeyiz. Cumhuriyet içinde, demokrasi içinde, barış içinde mücadele etmek ve el ele vermek zorundayız. Aksi takdirde ne cumhuriyet, ne demokrasi, ne barış tepsilerde bizlere sunulmayacak. Sadece bunu hatırlayalım, bilelim yeter. İzmir biliyorum ki sonuna kadar cumhuriyete, demokrasiye ve barışa sahip çıkacak. Çünkü Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken demokrasi en çok İzmir'e yakışıyor. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. İyi ki varız İzmir. İyi ki varsınız İzmir. Yaşasın ilelebet Cumhuriyet. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar.
Çok güzel söylüyorsun. Başkanım, ağzınıza sağlık.
Açar, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak
Bir daha.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Hep beraber. Coşkuyla.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garip anam. Canım feda olsun güzel vatana. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Ah olup yaksam birlikte affetmem asla seni. Ateş olup yaksan da, tomurcuk güller taksan da, ah olup baksan size affetmem asla seni. Sonunda sen olsan, aşkıma muhtaç olsan, derdime ilaç olsan, affetmem asla seni. Sonunda sen olsan, aşkıma muhtaç olsan, derdime ilaç olsan, affetmem asla seni. Yakışıklı olsan, al ipekten şal olsan, peteklerde bal olsan, affetmem asla seni. Yakışıklı olsan, al ipekten şal olsan, peteklerde bal olsan, affetmem asla seni. Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Başıma gelenler hep senden. Kaçardın hep benden, şimdi peşimdesin, söyle neden değiştin böyle birden? Kaçardın hep benden, şimdi peşimdesin, söyle neden değiştin böyle birden? Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Başıma gelenler hep senden. Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Başıma gelenler hep senden.
Evet Marta. Evet Marta çalış.
Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Başıma gelenler hep senden. Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Başıma gelenler hep senden. Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Başıma gelenler hep senden.
Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Başıma gelenler hep senden. Ayhan Sicimoğlu! Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi, Türk'e durmak yaraşmaz, Türk öte Türk ileri. Türk'üz Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi, Türk'e durmak yaraşmaz, Türk öte Türk ileri. Çıktık açık alında, on yılda her savaştan, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaşta. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Türk'üz Cumhuriyetin gözümüz tunç siperi, Türk'e durmak yaraşmaz, Türk öte Türk ileri. Türk'üz Cumhuriyetin gözümüz tunç siperi, Türk'e durmak yaraşmaz, Türk öte Türk
İle. İleri mi? Nereye? İleri mi? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Harikasınız.